Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte buradaki çadırlarda doksan dokuz geceye kalmaya çalışıyoruz. Oyunda hep buradaki çocuklar için çadırlar vardı. Şimdi ilk defa bizim için çadırlar var arkadaşlar. İko'cum bunu alabilirim. Pusula taslağını. Aa bir dakika, pusulayı da buraya koyabiliyoruz artık değil mi? Pusumuzu buraya koyduk. Dışarı koyabiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi buradaki çadırlarda kalacağız. Ee, burası sandık zaten. Burası yapmam. İko ben kendi rengime geçmek istiyorum. Ben mavi çadır direkt aldım. Buradaki çadırda doksan dokuz gece kalmaya çalışmamız gerekiyor İko. Ama ondan önce bugün geyik daha böyle bize adam akıllı gelemeden hemen çadırımızın uygun bir yerine, özellikle mesela bu taraflara arkadaşlar, hemen şu anda gördüğünüz üzere çiftliklerimizi koymamız gerekiyor. Şöyle yaptık. E, normalde böyle direkt şeye gidebilirdik. Adını siz söyleyin. E, yeni gelen biyomdan direkt çiftliklerimizi büyütebilirdik. O bir dakika hocam. Bir dakika. E, bu yeni gelen peri biyomu sayesinde çiftlikler artık daha böyle büyük şekilde durabiliyor. Şu anda aa, bir dakika, uzaylılar geliyor İko. Şimdi bunları artık yiyemiyoruz. Bunlarla işimiz pek fazla kalmıyor. Yani ben yiyebilirim belki bunları ama e, canım az azalıyor ve aynı zamanda da sıkıntı oluyor birazcık hayatta kalmamız için. Şimdi buradaki sandığı en başta bir açayım. Zaten dandik bir sandık ama en azından aklınızda kalmasın. Çünkü bazen diyorlar abi sandık atmadın. O yüzden sandığı komple bir şöyle açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi İko, buradaki yerde doksan dokuz gece kalacaksak bizim ama önemli bir yapmamız gereken bir şey var. Ee, bizim burada kurtlardan başımız büyük bir belaya girebilir. Ve evet, direkt abi odunlara geçmemiz gerekiyor şu anda. Odun toplama işlemine başlamamız lazım. İko kaçmaya çalışıyor. Kurttan kaçamıyor. Medkit'i kullanmak zorunda kaldı. Tamam, sabah oldu. Şimdi İko, zaten arkada çadırlar var. O çadırları direkt e, base'imize görebiliyoruz zaten. Sıkıntımız yok. Burada olabildiğince fazla bir şekilde odun kasmamız lazım. Sen başla direkt odun kasmaya. Ben de buradan arkadaşlar direkt küçükleri elemeye başlayayım. Çünkü odundan ziyade bizim burada gereken aslında olay fidan, biliyorsunuz ki. Ee, dışarıya yapı koyamıyoruz şu anda. Ama eğer ki buradaki fidanlardan olabildiğince fazla biriktirirsem bizim için iyi olur. E, ateşimiz şu anda beş seviye ama ateşimiz birazdan bitecek. Yani gün dokuzda çıktık zaten oradan. O yüzden buralarını güzelce bir şekilde base yapmamız gerekiyor. Şimdi İko bir yandan kesiyor. İko bence sen büyük ağaçları kesmeye bak. Küçükleri ben çünkü çok hızlı kesebilirim buradakilerle. İko direkt büyüklere girişmesi lazım arkadaşlar. Yavaştan da şöyle topla toplaya gidelim. Bu arada yemek yiyenlere afiyet olsun. Onu da baştan bir söyleyelim. İko bir şey soracağım. E, karne alma günü şimdi cuma günü mü? Cuma günü karneler mi alınacak İko? Evet, cuma günü karne alınıyor arkadaşlar. Umarım herkesin karnesi de çok iyi şekilde gelmiştir. Notlarınız umarım iyi şekildedir. Şöyle takdir alanları da en içten dileklerimle kutluyorum. Teşekkür alanları da en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım size takdir alabilirsiniz. Belge alamayanlar varsa da arkadaşlar çok daha fazla ders çalışmanız lazım. Biz size inanıyoruz, bilginiz olsun. on beş tatilde geliyor artık. Şöyle ya kar mar fazla yağmadı. Eskiden on beş tatillerde fazla fazla karlar yağardı ama şimdi pek fazla kar yağmıyor. O yüzden birazcık e, kar tatili gibi olmuyor aslında. Kış tatili gibi oluyor. on beş tatil gibi. Şimdi buradaki yerlerde aslında direkt çadırın içini kapatsak daha mantıklı gibi. O yüzden ben çadırımın olduğu Aa bir dakika, hayır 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 hayır. Çadırların olduğu yeri kapatamıyor muyuz? Bakın şu anda koyamıyorum arkadaşlar. Koymaya çalışıyorum. Hayır, kapanmıyor. Anladım, tamam. Ee, o zaman yapmamız gereken olay ne? Burasını komple mi kapatacağız? Kapatabilir miyiz? Biz kapatırız abi. Hatta hemen burasını kapatıp gelelim mi? Gelelim. Evet arkadaşlar, kırk beşinci güne gelmiş olmamız lazımdı. Aha da geldik. Şöyle etrafı size göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün etrafını kapattık base'imizin. Yani burası bizim için en mantıklı base'lerden bir tanesi oldu. Ateşimiz orada hala devam ediyor. Yanmaya bir sıkıntımız yok. Sadece şöyle fenerimiz yoktu arkadaşlar. Fenerimiz olmadığı için birazcık sıkıntı yaşadık. Bunları İko falan bulmuş ama bunları dışarı koyamıyoruz arkadaşlar ne yazık ki. Keşke koyabilsek de şöyle kapatabilsek. Belki bir gün koyabiliriz diye umut ederim. Şimdi üç tane taretimiz var. Bu üç tane taretin de İko bence en mantıklı şekilde şöyle bir durum var abi. Buradan geleceklere karşı bir savunma hattı oluşturması lazım. O yüzden yani e, direkt hatta ne yapalım biliyor musun? Bak bunların nereden geleceği belli olmaz ya. Bak bir tanesini ben şöyle koyuyorum. Tamam mı? Kapı bende, diğerleri sende olsun. Sen de diğerlerini kendine göre koyarsın. Diğerleri de buradan geçerlerse şuradan bizi kontrol etsin arkadaşlar. Şöyle değişik bir sistem yaptık. İko da en mantıklı şekilde koymaya çalışıyor. Yukarılara koyarsan çalışır mı bilmem bu arada. Onu da söyleyeyim. Burasını normalde kapı yapacaktım. Ben buradan çıkış giriş olsun diye. Ama arkadaşlar ne yazık ki buralara fidan koyamıyoruz. Su olduğu için burada yakınlarda. Yani su olmasaydı buraya koyabiliyorduk ama köpek balığı olduğum için de susuz yaşayamam arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden suda gezinmek de e, hoşuma gidiyor. Yani burası biraz bahçe gibi oldu. Sonra dedim hani ya buradan büyüteyim, böyle koyayım dedim. Buradaki bahçeyi alayım. Burada su varmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani en son karar olarak şöyle alıp da buradan gelip ta buradan böyle alıp buraya kadar kapatabileceğimiz bir yer olurdu ama o da çok fazla odun isterdi. Zaten gördüğünüz gibi bayağı fazla odun gitti burada. Yani nereden baksanız yüz yüz elli tane falan odun kesmeye çalışmışızdır İko ile birlikte. Ama hallettik. Yapacak bir şey yok. Şimdi hocam burada iyi çuval var. Benim iyi çuvalım var. Burada bu arada el fenerimiz yoktu az önce. Bir geyikten kaçmak için bir kamp ateşine girdik. Bilginiz olsun. Hani video esnasında abi challenge'ı bozdun ettin demeyin, yalan da olmasın gibisinden. O yüzden birazcık sıkıntılarımız var. Ama şu anda base'imiz en azından psikolojik açıdan gayet güvenilir bir biçimde duruyor. İko da buradaki ağaçların bir tanesinde büyük ihtimal arkadaşlar şu anda. Onu göremiyorsak orada. Aha da İko atladı. Buradaki ağaçlarla gezinmek pek mantıklı değil ama bakalım burada hayatta kalabilirsek bizim için çok okey olur. Şimdi burada hayatta kalmak için önemli eşyalarımızı, mısırlarımızı özellikle, havuçlar çok fazla vermiyor ama mısırlarımızı toplayalım. Birkaç tane de elimizdeymişken havuçlarımızdan da alabileceğimizi alalım ki diğerleri çıksın arkadaşlar. Hep yenilensinler. Belki bal kabağı falan filan da çıkar. Şöyle elimden geldiğince zaten çoğunu bitirdim. Hatta büyük ihtimalle hepsini bitirdim gibi bir şey oldu değil mi? Kesinlikle evet. Elimdeymişken hepsini bitireyim. <laughs> Bir lafa başlayıp direkt kendi dediğimi yapma ızım. Şunların hepsini bırakalım. Diğerlerini de artık keyifle yiyebiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi evet, İko buradan devam etmeye çalışıyor elinden geldiğince. Son kalan planlarla bakalım nereye kadar gidecek. Hep birlikte görmeye çalışırız. Geyik geldi abi. Geyik buradan geçebiliyor olması lazım. Ağaçlardan korunamadığını düşünüyorum. Belki yeni çıkan fidanlardan bir sıkıntı yaşayabilir. Şu anda herhangi bir sorun olmadığını görüyoruz ama birazdan sıkıntı başlar zaten arkadaşlar. Onu da hep birlikte fark ederiz. Yani aç geyik özellikle direkt gelebilir. Ee, baykuş haritasında oynuyoruz. Yani kış haritasında oynuyoruz. O yüzden baykuş çok rahat şekilde buraya gelebilir.
Ee, koç haritası olsaydı, yani koç gelseydi buradaki ağaçları böyle hop direkt alıp vallahi götürüverirdi. O yüzden şu anda bir sıkıntımız yok. Vejetaryen bir beslenme tarzımız var İko Bey. Vejetaryen şekilde beslenmeye çalışıyoruz. Taretler bizi bayağı bir koruyor bu arada. Bayağı aslında güvenlikli bir base haline de getirmiş gibi duruyorlar bizler için. Yani cehennem çuval olmadıkça buradaki etlerin için mantığı da yok. Burada böyle bir, e, bir burada bir tane böyle ele geçirilmiş yer falan filan var. Ne bu, bu yazında ne diyor mesela? Okuyayım. Bunu da çok mu daha önce? Kampçıların günlüğü. Birisi beni burada takip ediyor. Gözümün köşesinden çıktığını gördüm. Gördüm herhangi bir insanın daha uzun. Neredeyse bir geyik gibi görünüyor demiş. Aha da buradaki geyiğimiz de arkadaşlar burada mevcut. Valla oyunda aslında hikaye bakımından bence zengin bir oyun. Ben seviyorum yani bu şekilde oyunları, hikayeleri. Ee, onlar bu hikayeye yenilik olsun diye işte geyikten ziyade yarasa falan filan getiriyorlar ama yine de ellerinden geldiklerini yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar kırk beşinci gündeyiz. Alfa kurtlardan başımız bayağı bir belada desem yalan olur ama gün elliden sonra, yani bu sabahtan itibaren artık e, bizim için kurtlar bir hayli sıkıntı olmaya başlayacak arkadaşlar. Gün elliden sonra biliyorsunuz ki kurtların sayıları bayağı bir artıyor. Akşam gelen kurtların sayıları. Hani alfa kurdu vesairesi hiçbir şekilde bitmiyor. O yüzden birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi geyik geldiği zaman buradayken geyik bize saldırıyor mu saldırmıyor mu bilmiyorum. Onu da ilerleyen akşamlarda test edeceğiz. İko istersen sen de gel. E, şuradaki çadıra geç. Kırmızı çadıra seni de göreyim abi. Bak mavi benimdi. Niye maviye geliyorsun? Neyse. Okey İko. Şimdi buradan bak bakayım bana bir. Buradan mesela şimdi yıldırım çarpacak mı acaba bana? Aha çarpmadı İko. Tamam. Yağmurda burada kalmamız gerekiyor. Şu anda yağmur yağıyor ve buradayız. Solumda İko var. Sağımda taretler var. Elimizden gelince hayatta kalabiliyoruz. Mesela oyunda şuradaki ateşi yaksak güzel olmaz mıydı İko sence? Şu ateşi. Bence çok mantıklı olurdu. Bu ateşi yaksak gayet iyi olurdu. İko'yu şu anda kadrajımda göremiyorum. İko nerede saklanıyor? İko da saklanıyor arkadaşlar. İko ne yapıyor? İko bir şeyi koyamadığı için sinirlendi galiba. Evet. İko tekrardan geldi. İko akşam olunca peki bu kamp ateşi etrafında böyle korkunç hikaye anlatanlardan mısın sen de? Pusula inşa etmeye çalıştı İko. Okey. Bu arada geçen canlı yayın yaptık. Hatta dün canlı yayını siz gördünüz büyük ihtimalle. Dünkü canlı yayın dedi ki iki bin like olursa İko dedik mikrofon basacak, sesini gösterecek. İko videoda konuşacak. Şimdi bu videoya eğer ki arkadaşlar iki bin like gelirse bir sonraki videoda İko konuşsun. Bence öyle yapalım. <laughs> Bakın orada bekliyor. <laughs> Bizi, bizi gözetlemeye çalışıyor. İko'nun sesini merak edenler video like atarlarsa çok seviniriz arkadaşlar. iki bin like sonrasında İko'yu duyacaksınız diyebiliriz bir video. Ama bak İko böyle video boyunca konuşacaksın ha. Hani öyle beş dakika falan filan değil. Öyle video boyunca konuşacaksın yeri geldiğinde. Benim kadar konuşmaman gerekmiyor tabii ki de ama videoda konuşacaksın. Tabii ki de iki bin like gelirse. Bence iki bin like gelmez. Bir de yorumlarda şeyi çok yazıyorsunuz arkadaşlar. İşte abi bir tane video vardı bin like geldi. İko kral sen neden köle olmadın diye.
E onu da söyleyeyim. İko'nun mikrofonu olmadığı için video nasıl çekeceğimizi biz bilemedik. Yani nasıl yapacağız? İko bana nasıl emir verecek? Ben nasıl onu dediklerini yapacağım vesaire. Tam onu netleştiremeyeceğimiz için video esnasında bölüm olmaması adına şu anda öyle bir şey yapmadık. Bilginiz olsun. Ama ilerleyen zamanlarda belki İko kalıcı olarak mikrofon açar. Ne diyorsun İko peki bu işe? İko mesela neden konuşmuyorsun? Neden konuşmuyorsun mesela? Bir gel abonelerine anlat. Neden konuşmadığını söyle bakalım bize. Burada konuşalım. Niye konuşmak istemiyorsun? Yani canın istemiyor. Canım istemiyor. Hayır. Yoksa ne öyle bilmiyorum, öyle konuşasım yok gibi mesela. Ama iki bin like gelirse konuşur musun? iki bin. Yani senin sesini merak eden iki bin kişi. Tamam bak ama değiştirmek yok. Son iki binde anlaştık. Tamam iki binde anlaştık bakalım. iki binde arkadaşlar İko mikrofon basıp bakalım mikrofonda bir selam verecek. Nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Yani İko'nun sesini ben ben bile unutmuş olabilirim arkadaşlar. Yani ben de bak şunu söyleyeyim, hani sadece videolarda değil hiçbir şekilde konuşmuyor İko. Hani videolarda sadece konuşmuyor abi değil. Biz İko'ya normalde de mesela ben normal böyle konuşuyorum ya boş zamanlarımızda mesela oyun oynarken falan. İko yine yazarak konuşuyor. Hani yemin ederim bu böyle. Yani İko hep bu şekilde konuşmaya devam ediyor. İko pusulayı niye beşinci defa acaba koyup geri alıp koyup geri alıp koyuyor? Onu tam anlamadım. Pusulaya bir derdin var kardeşim senin. Pusuladan niyetin ne? Geyik giremesin diye mi yapıyor anlamadım ama baykuş geldi. Bir dakika, baykuş buraya bir gelsin bakalım. Baykuşu bir görmek istiyorum. Baykuş oradan atlayabilirsin bence baykuş ya. Baykuş atlayamıyor gerçi değil mi? Zıplayamıyor. Zıplıyormuş gayet iyi bir şekilde. Ama bana burada vuramıyor baykuş. Hatta şöyle bakın. Bildiğiniz e, taklacı güvercin gibi e, çadırımın dibinde tepinip duruyor. Alfa kurtumuz gelmiş çadırımıza. Üşümüş olabilir. Yapacak bir şey yok. Demek ki geyik de gelse saldıramayacak. Ama aç geyiğin boyu mesela böyle düşük ya. O aç geyik gelip saldıramaz mı arkadaşlar sizce? Bence net bir şekilde saldırır. Bizi de yer bitirir. Bence öyle düşünüyorum. En güzel ses baykuşta bu arada. Yani gıcık bir ses yok. Geyik gibi böyle sabahtan akşama kadar diye bağırıp etmiyor. Sessiz sakin bir hayvancağız. Böyle ıslık öttüre böyle uuu diye duruyor. Bu arada kuşlardan korkarım ya. Kuşlardan korkuyorum arkadaşlar ben. Bir de İko'dan korkuyorum. Bir kuşlardan bir de İko'dan. İko'nun ne yapacağı belli olmaz arkadaşlar. İko'nun ne yapacağı belli olmaz. Bakın baykuşun yanına geldi. Baykuşu yemeye çalışıyor İko şu anda da göremiyorum buradaki ağaçlar, odunlar yüzünden. Olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi bana vurmasını istemiyorum. Canım azalmasın istiyorum yani daha doğrusu. O yüzden sabah olmasını bekliyorum. Sabah da oldu. Merhaba baykuş. Merhaba. Al beni de götür. Ta yukarı kadar gitti, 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 gitti. Evet. Bizi terk etti İko baykuş. Yapacak bir şey yok. Baykuş tarafından sevmediğimizi anlamış olduk aslında. Bu arada base'imize baksana İko, ne kadar fazla insan var. Hocam ben sizi aslında bir şey söyleyeyim size gözükmeden şöyle gelsem, tamam mı? Sonra böyle böyle ateşe girmedim şu anda. Bir bacağım dışarıda, ateşe girmedim. Sonra mesela ben size gelsem şöyle etrafınızda bir gezinsem. Bakın bir şey yapmıyorum, bir dakika. Bir şey yapmıyorum. Şöyle etrafınızda gezinsem. Sonra siz bana doğru saldırıya geçseniz. Sonra geyik bu gece açken ben böyle sizi orada acaba avlayabilir miyiz? Ama avlayamadık. Olsun. İko birkaç misafir getirmiş olabilirim ama bekle bekle İko. Bak sadece bekle. Bir git, dalma dalma, geri gel.
Yok, İko dinlemiyor bizi arkadaşlar. Geri gel geri. Ha, bana da salacaklar şu an. Okey. Bakın arkadaşlar direkt hemen bizim savunma sistemlerimiz gördüğünüz gibi düşmanlarımızı def etti. Yani buradakiler sadece ateşe saldırdığı için bize şu an saldırmıyorlar. Keşke böyle daha zorlayıcı şekilde yapabilsek ama oyunu şu anda maksimum bu kadar zorlayabiliyoruz. Günde altmış üçe kadar gelmişiz. Bundan sonra yetmiş iki, seksen bir, doksan ve doksan dokuzuncu günden kaldı. Yani toplamda e, altı, yedi, sekiz, dokuz dediğimiz zaman dört defa bir akşam olması gerekiyor. Bu akşam birlikte başka bir sıkıntımız kalmayacak. Şimdi aç geyik nasıl bir tepki verecek hep birlikte görelim. Şu an bir yandan havuçlarımızı yiyelim bu arada. Bayağı bir et biriktirmişiz ya. Bayağı bir et biriktirmişiz. İko bak senin gibi küsmüş İko. Bak. İko bak senin gibi küsmüş. Bak aynı sen gibi küsmüş. Görüyor musun? Aynı sen gibi kafasını koymuş böyle yere küstü, küsmüş. Küsmüş. İko. La İko nereye gittin? La İko. La İko gel gel. Buradayız İko. Arkadaşlar İko'ya galiba bir yandan bir tekme salladık. Yanlışlıkla. İyi misin İko? İyi misin? Bir sıkıntın var mı? Tamam iyiyim diyor. Okey tamam. İyiyse sorun yok arkadaşlar. Şimdi burada aç geyiği bekleyeceğiz. Bakalım aç geyik gelince benim mavişler güzeli çadırıma saldırabilecek mi? Umarım saldıramaz. Evet İko şu an çok böyle bir şey değil mi? Şu an çok havalı gözüküyorsun. Bak bir daha çık öyle. Bir daha çık öyle bak mesela aynı pozu ama aynı pozu ver. Aynı pozu. Of. Böyle biraz daha sağa bak bakayım en ileriye gidip böyle. Böyle, böyle bak sen sağ solu bilmiyorsun ha. Yemin ederim sen sağ solu bilmiyorsun. Bak burası orası sağ <laughs> tamam mı İko? Hayır coolsun ama birazcık sıkıntılar da var yani. Of, İko şu an var ya acayip böyle havalı duruyorsun ha, biliyor musun? Oy! İşte bu. Şu an var ya mesela şuradan geçerken seni görsem buraya hayatta gelmem. Buraya hayatta gelmem şu an seni görsem. O derece bir havalısın yani şu anda. Yorumlarda yazın arkadaşlar. İko mu daha havalı ben mi? Bir de beni görün şöyle bir. Bir dakika ben şöyle çıkayım. Evet tamam. Ben, ben pek havalı olduğunu düşünmüyorum. Benim birazcık e, tipim İko'ya göre daha böyle tipsizim. İko daha yakışıklı arkadaşlar benden. Şimdi bakalım aç geyik bize saldırabilecek mi, saldıramayacak mı göreceğiz. İko o pusulayı niye yapıyor? Arkadan geyik saldırmasın diye ama o pusulayı bayağı bir değiştirdi yerine. Çok sevdi pusulasını. İko'nun bundan sonra basketbol topundan sonra en sevdiği şey pusulası mı acaba? Aç geyik neredesin? Geleceğim mi? Geleceğim mi? Geleceğim mi? Gelmeyeceğim mi? Neredesin? Hadi gel. Geldin, hoş geldin. İko'ya gidiyorsun. Tamam sıkıntı yok. Aa, İko iyi yere geçti arkadaşlar. Bakın İko iyi yere geçti. Hem kendini sandık sayesinde kurtarıyor, hem de pusula sayesinde arkadan, ama zaten üste çıktığı için o sana saldıramaz ki. Merhaba. Kolay gelsin Alp Kurtçum. Biz İko'yu izliyorduk ama bak bak. Şu ana kadar yeni yerler keşfetmekte gerçekten üst... Allah çok korktum İko, öyle üstüme gelinir mi?
İko niye üstüme geliyorsun? Niye üstüme geliyorsun İko? Niye üstüme gelip duruyorsun İko? Niye üstüme geliyorsun? Çık bu çadırdan dışarı. Çık ve gelme bir daha. Çık. <laughs> Ha, öyle tokadı yedin işte. Ne oldu? <laughs> İko'yu arkadaşlar delirttik orada. Merhaba. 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 Alo. Oo, bizi görmüyor ki. Yoksa geyik artık ışıktan etkilenmiyor mu? Öyle bir şey de olabilir arkadaşlar. İkisinden biri. Kanka ne yapıyorsun ya? Bana niye vurdun? Hocam. Ya burası bir şey söyleyeyim mi? Kalmak için orta kolaylıkta bir yerde ama bak bir şey diyeceğim şimdi. Şşş, biz bu zamana kadar nerelerde kaldık İko doksan dokuz gece? En safe yerler, en güvenlikli yerler. Bak çöp kutusu tuhaf güvenlikliydi. Kurtlar tarafından görülmüyordu. Peri Base'i ekstra güvenlikliydi. Ora böyle bir gözükmüyordu. Orada sen yoktun tabii, o videoda gelmedin uyuduğun için İko. Ee, ondan sonra başka hangi yer güvenlikliydi? Hatırlıyor musun? Burası güvenlikli. Onu dedik ettik zaten. Su kuyusu pek güvenlikli değildi. İko nereye gidiyor yine? İko'nun kafasında neler var acaba arkadaşlar? İko yüzmeye gidiyor galiba. İko çilek yemeye gitti İko. İko çilek verdi bana arkadaşlar. Teşekkür ederim İko çilek verdiğin için. <laughs> Çok alakasız değil mi? Bir anda sen de küsüp durma kardeşim ya. Gün yetmiş ikideyiz. Bu gece saldırmalı olduğu söyleniyor. Bence herhangi bir sıkıntı olmaz. Yani bu şekilde kalmak bence gayet okey ya. Bir sıkıntımız yok şu anda. Evet arkadaşlar doksanıncı güne kadar geldik şimdi. Akşam olacak. Sonra doksan dokuzuncu güne geçiş yapacağız. Birazcık acıkmışız tabii ki de. Yani gördüğünüz gibi olay bu şekilde. Buraya gelenler taretler yüzünden herhangi bir sıkıntı yaşamadan direkt şey yaptılar. Burada birazcık kapıştık ettik. İko benim çadıra saklanmak zorunda kaldı etti. Yani klasik aslında hareketlerden birileri. Ee, şöyle bir çadıra tekrar geçelim. Size de bir gösterelim nasıl oldu adam akıllı. Ya burada bekliyorum. Sadece sağımı solumu vuruyorum. İko az önceki gibi gel sen arkaya bak, ben öne bakıyorum abi. Burada gelenleri direkt tokatlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Geyik içeri giremiyor bu arada. Aç geyik de olsa giremedi. Tok geyik de olsa giremedi. Bakın böyle burada bir tane vuruyor. Yani çok uçta durmuş, vuramadı. Sonra böyle bekliyor arkadaşlar. Ondan sonra bizim uğraşmamız gereken bütün olay sadece tabii ki de kurtlar oluyor. Klasik alfa kurtlarla uğraşım muhabbeti gibi bir muhabbet aslında yani. Başka bir şey yok ona bakarsanız. Ama bayağı böyle bir etimiz olduğunu söyleyebiliriz yani arkadaşlar. Bayağı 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 fazla bir etimiz var. Geyiğin de böyle burnunu görüyoruz. Merhaba geyik abi. Artık kop bizden de. Sen de rahat et, biz de rahat edelim ya. Evet arkadaşlar son on beş saniye kaldı ama fazla konuşmuyorum. Geyik muhabbeti yüzünden. İko çıkmaya karar verdi. Biz de çıkalım İko seninle birlikte. Gaza gelip öyle bir hareket yapmamız pek mantıklı olmadı gibi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi elli altı dakika elli beş saniyede yine klasik olduğu gibi hayatta kaldık doksan dokuz gün boyunca. Evet.
Videonun belki de en üzücü kısmına geldik İko. Videonun bitiş kısmı. Şöyle base'e bakalım bir tur. Base'de bayağı fazla sayıda arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle dalga dümenler falan filan var. Değişik değişik hareketler. Evet İko'cum gel şurada videomuzu direkt bitirelim. Şöylemesine hemen hemen geçelim şöyle. Aha da okey. Evet arkadaşlar. Videoyu bırakın izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video like atarsanız çok severim. Çok severim de çok sevinirim. Video fikriniz varsa da yorumlar yazmayı ihmal etmeyin. Azerbaycan kardeşlerime selamlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.